Dalmışsın.
Ne haber?
Beni aramadın.
Çok yoğundu. Dışarıdaydık bütün gün. Cemal gelmiyor mu?
Gelmek istemedi, yorgunmuş. Yağmurla oynayacaklarmış.
Yemek yiyorlar, güzel.
Ne kadar kalacak?
Umarım uzun süre kalır.
Beni tedirgin eden bir tarafı var.
Onu bir türlü sevemedim.
Merhabalar, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Cemal gelmiş Baran ha?
Evet baba.
Niye onu da getirmediniz? Özledim serseriyi.
Gece görürsün anne, bizde kalıyor.
Eyvah! Gene patırtıdan uyunmaz artık.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Selenler nerede kaldı ya?
Buyurun.
Semih'le bir saat önce konuştum, çıkıyorlardı.
Buyurun. Gene kavga ediyorlardır.
Ural, ne olacak bunların hali?
Selen'i hiç iyi görmüyorum.
Normal. Durmadan şımarıklık ediyor ondan.
Evliliklerini dağıtmaları için de teşvik etmek yanlış olur Baran. Çocukları var.
Arda o evde manyak oldu zaten. Daha fazla zarar göremez.
İkisi de çocuklarına karşı hep çok iyidir. Haksızlık etmeyin.
Şundan istiyorum.
Tabii hemen.
Alo?
Bir de bundan.
Söyle Gül abi. Nereden almış polis? Evet. Şimdi bizim Metin'i arıyorum. Kızı bulup bize haber verir. Ne gerekiyorsa da yapar. Merak etme.
İnşallah münasebetsiz bir şeye bulaştırmıyorlardır bu çocuğu.
Umarım.
Biri polise düşmüştür. Sipariş verelim Allah aşkına. Ölüyorum açlıktan ya. Onlar da gelince söylerler.